Merhabalar, tam rekabet piyasası ile ilgili 15 adet soruyu iki farklı videoda çözmeye çalışacağız. Bu sorular özellikle seçilmiş olup bu soruların bitiminde konu tekrarı da otomatikman sağlanmış olacaktır. Bunu ifade edelim öncelikle. Evet, bu sorulardan ilkiyle başlıyoruz şimdi. Rekabetçi bir firmanın sattığı mal için reklam yapmasına gerek olmaması piyasanın hangi özelliğinden kaynaklanmaktadır? Şimdi şöyle bir tam rekabet piyasası ile ilgili kısa bir bilgi akışında bulunalım. Tam rekabet piyasası klasik iktisat anlayışının ortaya koyduğu, yani klasik iktisat anlayışında uzun dönemde bütün piyasaların normal kar seviyesinde ve tam rekabetçi yapıda olduğunu ifade eden bir piyasa türüdür bu piyasa. Klasik iktisat yaklaşımından dolayı ortaya çıkan bir piyasa türüdür. Yani hiçbir şekilde aksaklık olmadığı, bütün dinamiklerin tam işlediği bir piyasa olarak algılanmaktadır bu piyasa. Yani mükemmeli gösterir. Ama tabii günümüzde buna yakın piyasalar vardır ama birebir tam rekabet piyasası var mıdır? Soru işaretidir. Bu piyasanın en önemli özelliklerinden biri, soruya bakacak olursak, reklam yapmasına gerek olmaması. Şimdi siz bir satıcı iseniz satacağınız malı insanlara tanıtma ihtiyacı duyarsınız. İşte buna biz reklam diyoruz. Ancak eğer siz satıcı olarak sayınız çok fazla ise, yani ne koşulu arkadaşlar? Atomista koşulu. Çok sayıda ise ve enteresan da şu, hepiniz birebir aynı malı satıyorsanız o zaman reklama gerek yoktur. Dolayısıyla herkesin, o malın piyasasındaki herkesin birebir ambalajına, gramajına, türüne kadar birebir aynı malı satması bu malın reklam yapılmasına gerek olmadığının göstergesidir. Yani reklam yapılmasına gerek olmamasının sebebi malların homojen, yani tek tip olmasıdır. Yani farklılaştırılmış olmamasıdır. Dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? Denizli olacak bu soru için. Bunu özellikle ifade etmiş olalım. Bütün firma sayısını, yani satıcının çok sayıda olması ve bu satılan malların da bütün firmalar tarafından birebir aynı olması durumunda hiçbir firmanın diğer firmaya üstünlüğü olmayacağı için reklam yapılmasına da gerek yoktur. Çünkü bütün mallar tek tiptir, yani homojendir diyebiliriz. Dolayısıyla cevap Denizli olacak bu soru için. Evet, ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Hemen şöyle alıyoruz sorumuzu. İkinci sorumuz ise şu. Rekabetçi bir firmanın toplam hasılat eğrisinin doğrusal olmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir?
Şimdi rekabetçi bir firmanın en önemli özelliği değil de bir zayıflığı da diyebiliriz. Rekabetçi firma tek başına asla malın fiyatını belirleyemiyor. Yani malın bir fiyatı var. Bu fiyat piyasada oluşuyor. Yani piyasa arzıyla o malın piyasa talebinin kesiştiği yerde oluşuyor. Yani piyasa mekanizması içerisinde oluşuyor. Ve firma kendi bünyesinde o malın fiyatını asla ne yapamıyor? Değiştiremiyor. Dolayısıyla çok sayıda satıcının olmasından hareketle ve firmaların her birinin sattığı malın aynı olmasına hareketle şu bilgiyi paylaşabiliriz. Rekabetçi firma asla malın satış fiyatını değiştiremez. Değiştirirse ne olur? Bu maldan hiç satamaz. Yani yok olur gider. Dolayısıyla fiyat kabul edici konumda olursa firma piyasada tüketiciler ondan mal alır arkadaşlar. Bunu da ifade etmiştik. Dolayısıyla biz hatta rekabetçi bir firmanın karşılaştığı talep eğrisini nasıl ifade etmiştik genelde? Şöyle, hani bir tabirimiz vardı. Sıkıysa fiyatı değiştir. İşte sıkıysa fiyatı değiştir demek, firma fiyatı değiştiremez demek. Çünkü fiyatı değiştirirse kimse ondan o malı almaz demek. Dolayısıyla firma talep eğrisi miktar eksenine paralel, yani eğimi sıfır, esnekliği sonsuz olacak. Firmanın karşılaştığı talep eğrisi. Fiyatın değiştirilememesi çok önemli bilgi geliyor şimdi. Fiyatın değiştirilememesi, fiyatın her zaman marjinal hasılata eşit olduğunu ifade eder. Fiyatın her zaman marjinal hasılata eşit olduğunu ifade eder. Ve fiyatın marjinal hasılata eşit olduğu başka bir piyasa göremezsiniz arkadaşlar. Diğer piyasalarda böyle bir şey mümkün değildir. Fiyat kabul edici olmak, fiyatın değiştirilememesi, hasılatın artsa artsa miktardan artacağının göstergesi. Çünkü fiyat değişme şansı olmadığı için hasılat artsa artsa artık o gün sana çok müşteri gelirse o yüzden artsa artsa miktardan artar şeklinde ifadesini burada kullanabiliriz. Şimdi peki toplam hasılat eğrisinin eğimi ne? Eğim ne demiştik biz? Marjinal. Yani marjinal hasılat toplam hasılat eğrisinin eğimi. Ve fiyat sabit olduğu için otomatikman marjinal de sabit olacak. Marjinal sabit ise eğim de sabit olacak. Dolayısıyla hangi eğrilerin eğimi sabittir arkadaşlar? Doğrusal. Dolayısıyla şöyle bir bilgiyi paylaşırız. Rekabetçi bir firma fiyat kabul edici konumda olduğu için, fiyatı değiştiremediği için fiyat her zaman marjinal hasılata eşit olacak ve marjinalde sabit olacağı için buradan hareketle toplam hasılatı eğimi temsil eden marjinal hasılat sabitse eğim de sabit olacak. Hangi eğrilerin eğimi sabittir arkadaşlar? Doğrusal eğrilerin eğimi sabittir. Dolayısıyla şıklarımıza bakalım. Ortalama maliyetin değişken olması değil. Ortalama değişken maliyetin sabit olması değil. Fiyatın değişken olması değil. Fiyat değişken olamaz biliyorsunuz, söylemiştik. Marjinal gelirin sabit ve fiyata eşit olması arkadaşlar toplam hasılat eğrisinin pozitif eğimli ve doğrusal olmasına sebep olacaktır rekabetçi firma açısından. Bunu ifade etmiş oluyoruz bu noktada ve cevabımız Ceyhan oluyor. Evet, şimdi üçüncü sorumuza geçecek olursak hemen. Bu da aslında şimdi çözdüğümüz sorunun bir benzeri mantık olarak. Şöyle soru diyor ki marjinal hasılat, ortalama hasılat, marjinal maliyet şeklinde önermeler vermiş. Hangileri toplam hasılat eğrisinin eğimine eşittir demiş. Şimdi bizim bir üçlümüz vardı burada. Bu üçlü üçüzdü, yani özdeşti. Biz hep tam rekabette şunu diyorduk. Ne diyorduk? Diyorduk ki fiyat değiştirilemediği için fiyat her zaman marjinal hasılata eşittir. Dolayısıyla buradan bir de kim geliyordu bunun arkadaşlar? Ortalama hasılat. Ve bunların her zaman üçü rekabetçi firma açısından eşit, yani özdeş olacaktır. Fiyat, marjinal hasılat, ortalama hasılat. Normalde diğer piyasalarda fiyat ortalama hasılata eşittir ama bir daha söylüyorum. Fiyatın marjinal hasılata eşit olduğu tam rekabet piyasası dışında hiçbir piyasa bulunmamaktadır. Bunu da özellikle paylaşmış olalım. Şimdi burada biz ne demiştik? Marjinal hasılat aslında nedir biliyor musunuz? Toplam hasılat eğrisinin eğimi. Çünkü marjinal demek eğim demektir. Bir şeyin marjinali aynı zamanda o şeyin eğimidir. Toplam hasılat eğrisinin eğimi, yani marjinal sabit olduğu için toplam hasılat eğrisi de doğrusal çiziliyordu. Biz önceki sorumuzda bunu ifade etmiştik. Şimdi buradan hareketle şunu da söyleyebiliriz hemen. Bakalım fiyat marjinal hasılata eşit, ortalama hasılata eşit ve sabit dedik. Sabit olduğu için de bunlar da toplam hasılat eğrisi eğimine eşit dedik. Birinci önerme marjinal hasılat, evet doğru. İkinci önerme ortalama hasılat, evet doğru. Zaten marjinal hasılat neyse ortalama hasılat ve fiyat da o olmak zorunda. Dolayısıyla marjinal hasılat eğimi belirlediğine göre aslında dolaylı olarak ortalama hasılat ve fiyat da eğimi belirler. Dolayısıyla 1 ve 2 eğimine eşit olacak ama marjinal maliyetle denge durumu dışında özdeş yönünden ilişki olmadığından cevap 1 ve 2 olacak arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda bu şekilde çözmüş olduk. Şimdi tabii ben özellikle şu konuya açıklık getirmek istiyorum. Hani konu anlatımını da kısaca tutarak bilgi vermek istiyorum. Tam rekabetçi bir firma açısından şöyle bir ifade kullanmıştık. Mesela bir malın piyasası var, piyasa arzı. O malın piyasa talebi var. Burada oluşan fiyatı firma kabul etmek durumunda idi. Şurada oluşan fiyatı, şu kırmızı noktadaki fiyatı kabul etmek durumundaydı. Bu fiyatı kabul ederse malını satabiliyordu. Dolayısıyla o fiyatı kabul ettiği zaman firma malını satabiliyordu diye tekrarlamış olalım. Şöyle, yani firma talep eğrisi miktar eksenine paralel oluyordu. Fiyatın değiştirilememesi arkadaşlar her zaman fiyatın marjinal hasılata ve onunla birlikte ortalama hasılata eşit olmasına sebep oluyor.
Marjinal hasılatın sabit olması toplam hasılat eğrisinde doğrusal olmasına sebep oluyordu. Şimdi şöyle bir örnek verelim. Mesela bir malın bir fiyatı olsun. Bir malın bir fiyatı olsun. Bir malın bir miktarı olsun. Hemen bu örneğimizden. Mesela fiyat 10 olsun. Çünkü fiyat değişmiyor hiç. 10, 10. Senaryomuz bu şekilde 3, 5, 7 mallar satılsın. Ne olacak hasılat arkadaşlar? 3 tane satılırken 30. Değil mi? 5 tane satılırken 50. 7 tane satılırken 70 olacak. Şimdi burada marjinal hasılatı biz nasıl buluyorduk? Marjinal hasılat neydi? Son satılan birimin hasılatta yarattığı değişimdi. Yani miktardaki değişimin hasılatta yarattığı değişimdi marjinal hasılat. İstediğiniz rakamı uygulayın. İstediğiniz aşamadan gidin, hep 10 çıkacak. Mesela 50'den 70'e giderken, 50'den 70'e giderken hasılat ne kadar artmış? 20. Hasılattaki değişim. Peki 50'den 70'e gitmesi için miktar ne kadar değişmiş? 2. Hasılattaki değişim bölü miktardaki değişim 20 bölü 2 kaç çıkacak? 10. Peki 10 neye eşit olacak? Marjinal hasılata. Dolayısıyla fiyatın değişmez olması, değiştirilememesi fiyatın marjinal hasılata eşit ve sabit olmasına sebep oluyor bu bilgiyi de. Buradan dolayı toplam hasılat eğrisi rekabetçi bir firmanın pozitif eğimli ve doğrusal oluyor. Bu bilgiyi de sizle tekrar paylaşmış olalım. Evet, şimdi diğer sorumuza gelelim. Dördüncü sorumuza, onu çözmeye başlayalım. Şimdi tabii hemen soruyu oluşturuyoruz. Şöyle yapıştırıyoruz. Rekabetçi bir piyasada bir firmanın talep eğrisi hangi değeri temsil eden eğriye özdeştir? Biliyor, demin onu ifade etmiştik. Demiştik ki firma bakın, firma talep eğrisinin esnekliği sonsuz, eğimi sıfırdır ve buradan hareketle de şu ifadeyi kullanmıştık ve fiyatın değiştirilemez olması, esnekliğin sonsuz olması demek arkadaşlar, fiyatı asla değiştiremezsin demek satmak istiyorsan. Ha, değiştirebilirsin ama bu hiçbir mal birim olarak hiç satamayacağın anlamına gelmektedir. AR ve MR olacaktır. 3 özdeş olacaktır. Talep eğrisi dolayısıyla bu üçüne özdeş olacaktır rekabetçi firma açısından. Bunlardan hangileri var şıklarda? Marjinal gelir var. Dolayısıyla cevap ne olacak? Denizli olacak. Ortalama gelir de olabilirdi. Fiyat da olabilirdi. Ama üçü de ayrı ayrı şıklarda yer verilmez. Üçü birbirine özdeş olduğu için mutlaka doğru olarak bir şıkta verilecektir. Ya ortalama gelir, ya marjinal gelir, ya da fiyat verilecek arkadaşlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Evet, bu sorumuzu da çözdükten sonra biraz sayısal soru çözme zamanı geliyor. Onun zamanı geliyor. Şöyle bir tane sayısal sorumuz var. Şimdi bakın. Burada özellikle rekabetçi firma ile ilgili en sık karşılaşılan sayısal soru tipi. 2Q kare bu. Hani Q'nun yanındaki 2 olduğuna bakma, o üstünde. Hemen ben onu düzelteyim.
Şöyle düzelteyim. Toplam maliyet aslında şöyle. 2Q kare artı 4Q artı 10. Toplam maliyet fonksiyonu. Şimdi bakın bu soru bu bilgilerle sadece tam rekabet piyasasında çözülebilir. O kadar söylüyorum. Dolayısıyla buradan hareketle şöyle bir bilgide bulunabiliriz. Arkadaşlar kar maksimizasyonu koşulu neydi? Kar maksimizasyonu koşulu marjinal gelirin marjinal maliyete eşit olmasıydı birinci koşulu ve bu noktada marjinal maliyetin pozitif eğimli olması, yani artıyor olmasıydı. Dolayısıyla marjinal gelir marjinal maliyete eşit olduğu zaman kar maksimizasyonu koşulu sağlanıyordu. Yani biz firmaya ilk şu soruyu soruyorduk. Ne kadar üreteceksin? Denge üretimi. Dolayısıyla cevap da onun amacı oluyordu. Firmanın amacı ne? Karını maksimize etmek. Dolayısıyla karını maksimize eden üretim seviyesi nedir sorusu firmaya sorulan ilk soru olmakta ve bu da marjinal gelirin marjinal maliyete eşit olmasından ortaya çıkmaktadır. Ama biz tam rekabette bir şeyi biliyoruz ki biraz önce soruları çözerken çokça ifade ettik. Neyi ifade ettik? Rekabetçi bir firmanın marjinal geliri her zaman fiyatına da eşitti malı. O zaman ben madem marjinal gelir fiyata eşit, o zaman marjinal gelir yerine bu eşitliği sağlamak için fiyatı da yerleştirebilirim. Çünkü bir sakıncası yok. Her zaman bunların eşit olduğunu söylemiştik. Ne demiştik? Rekabetçi bir firma malın fiyatını değiştiremediği için her zaman marjinal gelir fiyata eşittir. Dolayısıyla burada bu eşitliği sağlamak için kar maksimizasyonu üretim seviyesini bulabilmek için marjinal gelir yerine fiyatı da yazabiliriz. Soruda fiyatı verdi bize. Bakın fiyatın marjinal maliyete eşit olma şartı sadece tam rekabetçi piyasada firma açısından mümkündür. Onu da paylaşmış olalım. Fiyatı vermiş. Fiyat 20. Marjinal maliyeti nasıl bulacağız? Toplam maliyet fonksiyonunun türevini alacağız. Türev nasıl alınıyordu? Üst öne gelir, üst bir azaltılır. 2Q karede kare öne gelecek. Üst bir azaltılacak. 4Q. 4Q'da üst öne gelecek. 4 kalacak. Sabit sayıların türevi 0 olduğunda 10 yok olacak. Buradan 4'ü bu tarafa alırsam 4Q eşittir. Buradan 16 olacak. Denge üretimi de buradan 4 çıkacak arkadaşlar. Dolayısıyla cevap ne olacak? Ceyhan olacak. Bunu da paylaşmış olalım sizlerle birlikte. Evet, bu soruyu da çözdükten sonra 6. sorumuza geçeceğiz. Onu da ifade edeceğiz. Biraz yavaş yavaş sorular ne oluyor? Zorlaşıyor. Evet. Şimdi 6. sorumuz şöyle. Biraz uzmanlık gerektiren bir soru. Nasıl uzmanlık gerektiren bir soru? Şimdi hemen select yapalım.
Şöyle, evet. Diyor ki rekabetçi bir firma kısa dönemde aşırı kar elde ediyorsa aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir kere hemen şu bilgiyi vereyim size. Kulaklarınızı açın, beni dinleyin. Rekabetçi bir firma kısa dönemde aşırı kar da elde edebilir, zarar da elde edebilir, normal kar da elde edebilir. Yani üç durumda kısa dönemde mümkündür. Kısa dönemde ama diyorum. Uzun dönemde sadece normal kar elde edecek. Şimdi burada özellikle şunu vurgulamak istiyorum ben. Aşırı kar elde ediyorsa hangisi yanlıştır diyor. Önce aşırı karı şeklen bir uygulayalım. Şeklen. Evet, hemen çiziyorum. Ama bu çizimi çok iyi dinlemeniz gerekiyor. Bu çizimi çok iyi dinlemeniz gerekiyor. Aşırı karla ilgili grafiksel anlatımıma başlıyorum. Yavaş yavaş. Şuraya Q dedim. Şuraya P dedim. İşte dikey eksen P'yi temsil ediyor. Yani bütün A, C, M, C hepsini temsil etsin dikey eksen. Şimdi firma talep eğrisi nasıldı? Miktar eksenine paraleldi. P eşittir MR eşittir AR. Hatırlıyorsanız. Üçü özdeşti birbirine. Firmaya sırasıyla biz iki soru sormamız lazım. Bakın kulağınızı açın beni dinleyin. Kulağınızı açın beni dinleyin. Firmaya sırasıyla ama bu sırayı asla karıştırmamamız lazım. İlk soru şu. Ne kadar üreteceksin? İkinci soru da şu. O denge üretiminde karlılığın ne? Bak ilk soru ne kadar üreteceksin? Ne kadar üreteceğini bulmadan karlılığı bulabilme şansımız yok. Yani karlılığı şöyle, en iyi karlılığı bulabilme şansımız yok. Çünkü ne kadar üreteceksin sorusunun koşulunu sağladıktan sonra en iyi durumu yakalamış olduğundan ondan sonraki süreçte karlılığa bakman daha rasyonel olacaktır. Dolayısıyla ilk sorumuz ne kadar üreteceksin? İkinci sorumuz ise bu ürettiğin seviyede karlılığın nedir? O zaman ilk sorumuza cevap bulalım hemen. Ne kadar üreteceksin? Ne kadar üreteceksin sorusunun cevabı neydi? MR eşittir MC koşuluydu. O zaman şimdi hangi eğriyi çizmem lazım? Benim marjinal maliyet eğrisini çizmem lazım. Çizdim marjinal maliyet eğrisini temsili. Şurası denge üretimi oldu arkadaşlar. Firmanın, rekabetçi firmanın denge üretimi Q1 kadar oldu bu seviyede. Şimdi buradan hareketle denge üretimini bulduktan sonra bizim arkadaşlar karlılığı bulmamız lazım. Peki soruda bana hangi karı elde edeceksin diyor. Hangi karlılığı konuşacaksın diyor. Aşırı kar. O zaman aşırı karın olması için ne olması lazım arkadaşlar? TR'nin TC'den büyük olması lazım. Birimsel bazda bunları Q ile sadeleştirirsem o zaman ne olması lazım? P'nin AC'den büyük olması lazım. Hani birimsel baktığında. Dolayısıyla ben grafiğin şu haliyle karlılığı göremem. Karlılığı görebilmem için ortalama maliyet eğrisinin çizilmesi gerekir. Dolayısıyla şimdi onu yapacağız değerli dostlarım. Aşırı kar için fiyat daha yukarıda kalmalı. Yani aşırı kar elde ettiğini söylüyor. Yani soruda beni ona yönlendiriyor. Fiyat bu seviyede biliyorsunuz. O zaman AC bu fiyatın altında bir yerde olmalı ki aşırı kar elde edilsin.
Denge üretimi Q1. Şu çizgiye odaklanın bak. Şu çizgiye odaklanın. Bu üretimde yani şu Q1 bandından AC fiyatın altından geçmeli ki aşırı kar elde etsin. Ama şu kuralı da unutmamak lazım. Kuralımız neydi? Marjinal maliyet her zaman ortalama maliyeti minimumdan keser. Maliyetlerde bunu işlemişti. Bu kuralı ihlal etmeden ortalama maliyeti alttan geçirmemiz lazım. O zaman ortalama maliyet şuralardan bir yerden minimum olacak. Burada minimum oluyorsa o zaman Q1 üretim bandında artarken Q1 üretim bandına denk gelecek. Şöyle. O zaman ne oldu arkadaşlar? Mavi nokta ile kırmızı nokta arasındaki mesafe aşırı karı temsil etti. Nereden anlıyorum? Şuradan anlıyorsun. Bak şurada AC birimsel ilişki. Dolayısıyla onun altındaki kalan maliyet şu üstündeki alan da şu dikdörtgen de arkadaşlar aşırı karı vermekte bize. Şimdi tabii AC'yi çizdik aşırı karı. Bunu ifade etti. Bakalım soruya. Aşırı karda hangisi yanlıştır? P büyüktür AC. Doğru. Doğru. Fiyat ortalama maliyetin üstünde. Evet. P eşittir AR. Zaten bu her zaman var. Fiyat her zaman ortalama gelire eşit. Fiyat eşittir MR. Evet. Her zaman eşit. Özdeş bunlar. Edirne'ye bakalım. AC eğrisinin pozitif eğimli olduğu yerde çalışmaktadır. Evet. AC minimumdan sonraki seviyeye denk geliyor Q1. Dolayısıyla pozitif eğimli olduğu yerde çalışmaktadır Q1 üretim seviyesinde işletme. Yani aşırı kapasiteyle çalışmaktadır. Aşırı kar elde ederken. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Denizli olacak. Çünkü ortalama maliyetin pozitif eğimli bölgesine denk geldiği için Q1 üretim seviyesi firma burada aşırı kapasiteyle çalışmaktadır. Dolayısıyla yanlış olarak şıkkımız ne olacak? Denizli olacak arkadaşlar. Bu soruyu da böylece çözmüş olduk. Bunu da ifade etmiş olduk. Evet, biraz karışık bir soru gibi geliyor ama inanın bir tekrarla bu anlattığım şeyi birkaç kere geriye sarıp dinlediğinizde çok rahat anlaşılacaktır. Ben bundan eminim. Evet, diğer sorumuza gelelim şimdi. 7. sorumuz. O da güzel bir soru. İki soru daha çözeceğiz bu videomuzda. Şimdi baktığımızda burada güzel bir sorumuz var. Şöyle ki, rekabetçi bir firmanın kar maksimizasyonu sağladığı noktadan sonra üretimine devam ettirmesi durumunda, yani üretimine devam etmesi durumunda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir diyor. Şimdi o zaman sen kar maksimizasyonunu sağladığı noktadan sonra üretimine devam edersen demek ki rasyonellikten uzaklaşıyorsun. Akılcılıktan uzaklaşıyorsun demektir. Şimdi ben hemen bunu sana grafiksel olarak anlatmaya başlayayım. Şimdi şöyle mavi kalmıştı. Neyse mavi kalsın arkadaşlar. Eksenler bu sefer mavi olsun.
Şunu çizmiştik. Hemen başlıyorum. Şimdi biz ne demiştik? Firma işte talep eğrisi bu şekilde demiştik. Bu her zaman da P eşittir, MR eşittir AR. Tam rekabetçi firma açısından bunu ifade etmiştik. Sonrasında da şunu söylemiştik. Demiştik ki firma ne kadar üretecek sorusuna cevap bulabilmek için MC'yi çizmek lazım. Dolayısıyla şuradaki mavi nokta denge üretim seviyesi. Siz Q1'in seviyesinde kalmayıp üretime devam ederseniz bakın marjinal maliyet toplam maliyetin artış hızını verir. Marjinal gelir de toplam hasılatın artış hızını verir. Eğer siz mavi noktada üretimde kalmayıp mavi noktanın sağına doğru daha fazla üretmeyi tercih ederseniz dengeden uzaklaşıyorsunuz demektir. Dolayısıyla birinci noktadan sonra MC MR'nin üstüne çıktığı için birden sonra bakın birden sonra MC MR'nin üstüne çıkıyor. MC MR'nin üstüne çıktığı için bu ne anlama geliyor biliyor musun? Q1'den sonra üretime devam edersen eğer maliyetlerin hasılatından daha çok artacak. Sizce bu hoş bir şey mi? Değil. Dolayısıyla burada var olan karlılık azalacaktır. Yani firma en iyi noktadan uzaklaşacaktır. Ve bu yüzden de bu üretimini azaltması gerekmektedir. Ama devam ederse ne olur? Onu soruyor. Hangisi gerçekleşir? Toplam maliyet. Bu toplam maliyet artış hızı. Toplam hasılat artış hızından büyük olduğu için karlılık azalacaktır. Dolayısıyla rasyonellikten uzaklaşırsan başına kötü şeyler gelir. Dolayısıyla cevap ne olacak? Adana olacak. Toplam maliyet toplam hasılattan daha az artacağından kar azalacaktır. Bu yüzden böyle bir noktada mesela Q2 gibi bir noktadaysanız eğer rasyonellik gereği kar maksimizasyonu sağlamak için üretim azaltılmalıdır. Böyle bir soru da gelebilir arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne olacaktır? Q1'e yönlenmek gerekecektir. Bu da üretim azaltılmalıdır şeklinde ifade edilecektir arkadaşlar. Evet, son sorumuza gelelim. Onu da ifade edelim son sorumuzu. Ondan sonra bu videomuzu tamamlayalım. Şimdi son sorumuzu şöyle ifade edeceğiz. Hemen soruyu koyuyorum. 8. soru. Şöyle diyor ki soruda rekabetçi bir firmanın ham madde maliyetlerinin azalması durumunda. Ham madde. Şimdi ham madde nedir? İmal ettiğin ürünün içindeki bir madde. Yani ürettiğin ürüne bağlı bir arkadaşlar maddedir ham madde. Yani şöyle örnek verelim. Siz Eğer kitap basımıyla uğraşıyorsanız, bir yayın eviyseniz kağıda ihtiyacınız var. Kağıt sizin için ham maddedir. Dolayısıyla siz ne kadar çok kitap basarsanız o kadar çok ham madde olarak kağıt almak zorundasınız. Dolayısıyla ham madde bu anlayıştan dolayı, benzetmeden dolayı nasıl bir maliyettir? Değişken bir maliyettir. Değişken maliyettir. Yani sabit maliyet değildir. Üretime bağlı olan bir maliyettir ham madde. Peki bu niye önemli bizim için diyeceksiniz. Hemen ifade edeyim. Mesela toplam maliyet fonksiyonu örnek vermek gerekirse rakamları kafamdan oluşturuyorum. 2Q kare artı 5Q olsun artı 10 olsun. Burada arkadaşlar artı 10 olsun. Burada üretime bağlı, Q'ya bağlı maliyetler ne? Şurası. Bu değişken maliyetleri temsil ediyor. Değişken. 10 ise sabit bir sayı olduğu için sabit maliyetleri temsil ediyor. Bunu maliyetlerde ifade etmiştik. Şimdi buradaki olay şu. Üretime bağlı maliyetler, yani üretim oldukça ortaya çıkan maliyetleri biz değişken maliyetler diyoruz. Dolayısıyla bu değişken maliyetler aslında marjinal maliyeti etkileyen bir şey. Ne demek istiyorum? Şimdi toplam maliyet bu şekilden şuna dönüşsün. Diyelim ki azalsın ham madde maliyeti. 2Q kare olmasın da Q kare artı 5Q artı 10 olsun. Ne oldu değişken maliyetler? 2Q kare artı 5Q iken Q kare artı 5Q oldu. Yani ne oldu? Değişken maliyetler azaldı. Çünkü ham madde maliyeti değişken maliyet. Şöyle. Peki türevlerini aldığında ne oluyor? Mesela değişmeden önce türevi kaçtı marjinal maliyet? 4Q artı 5'ti. Doğru mudur? 4Q artı 5'ti. Peki toplam maliyette değişken maliyet azaldığı zaman ne olacak marjinal maliyet? Arkadaşlar 2Q artı 5. Şimdi sana sormak istiyorum. Q sıfırdan büyük bir sayıysa 2Q artı 5 mi daha büyüktür? 4Q artı 5 mi daha büyüktür? Tabii ki 4Q artı 5 büyüktür. Dolayısıyla değişken maliyetler azaldığında ne oluyor arkadaşlar? Marjinal maliyet azalıyor. O zaman şöyle bir cümle kullanabilir miyiz? Değişken maliyetler azaldığında marjinal maliyet azalır. Değişken maliyetler arttığında marjinal maliyet artar. Ama sabit maliyetlerin marjinal maliyete bir etkisi yok. Çünkü sabit maliyetleri temsil eden sabit sayıların türevi sıfırdır. Yani marjinal maliyetle sabit maliyet arasında bir sistematik ilişki yok. Şimdi bu bilgiyi paylaştıktan sonra dolayısıyla ham madde maliyetinin azalması neye sebep olacaktır arkadaşlar? Marjinal maliyetin azalması. Şimdi bunu sildiğimiz zaman hemen şeklimizi çizelim. Hiç uzatmadan konuyu. Şöyle burayı ifade ettik. Hemen şuradan da bir çizgi daha çekeyim. Şöyle çizdik. Hemen siyahla da firma talep eğrisini çizelim. Şöyle Bu ne olsun? P eşittir MR eşittir AR olsun. 3 öz kardeş, 300 hatta ayrılamazlar. Marjinal maliyet de şu şekilde olsun. MC1. Şimdi ne olacak? Marjinal maliyet azalıyor. Yani aşağı kayacak. Şu eksen marjinal maliyet temsil ediyor. Marjinal maliyet aşağı kaydığında ne olacak arkadaşlar? Marjinal maliyet sağa doğru kayacak. Azaldı ya ham madde maliyetleri. Dolayısıyla marjinal maliyet azaldığı zaman denge üretimi ne oldu arkadaşlar? Denge üretimi değişti. Çünkü MC-MR koşulunun yeri değişti. Dolayısıyla ne oldu? Marjinal maliyetler azaldığı için denge üretimi artarken marjinal maliyetler azaldı. Yani aşağı kaymış oldu. Sorumuzu bir daha koyalım buraya. Biraz önce sildik. Sorumuzu bir daha koyalım. Hemen koyuyorum şuraya. Sorumuz neydi? Baktığımızda şöyle açayım sorumuzu. Neydi? Rekabetçi bir firmanın ham madde maliyetinin azalması durumunda marjinal maliyetleri denge üretimi sırasıyla nasıl değişecektir diyor. Marjinal maliyet aşağı kayacak. Denge üretimi de artacaktır olacak cevap. Arkadaşlar bu noktada aşağı kayar hangisini? Aşağı kayar ve artar denge üretimi. Dolayısıyla cevap ne olacak? Denizli olacak. Bu videomuzda siz de 8 soru çözmüş olduk. Bir sonraki videomuzda da 7 soru çözeceğiz.